Sağlık Bakanlığı kura çekimi yirmi sekiz Aralık saat dokuz itibariyle başlayacak. Ee, bu videoda kura çekimi ile alakalı detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İl ve mesleklere göre ilan edilen kadro sayısı kadar asıl ve asıl sayı kadar da yedek aday için kura ile yerleştirme işlemi Türkiye Noterler Birliği çekiliş programı ile noter huzurunda yirmi sekiz ve yirmi dokuz Aralık tarihlerinde Sağlık Bakanlığı'nın Bilkent yerleşkesinde gerçekleştirilecektir. Kura çekilişi Sağlık Bakanlığı'nın YouTube kanalı üzerinden canlı olarak yayınlanacak. Kura sonuçlarına yine aynı gün yirmi ikiden sonra işçi sonuç nokta sağlık nokta gov nokta tr adresinden ulaşılabilecek. Kura çekilişi illerin trafik koduna göre sıralı şekilde yapılacak. Her bir il ve meslek için ayrı ayrı yapılacağından dolayı yirmi sekiz Aralık'ta bitmesi mümkün değil. yirmi dokuz Aralık'ta da yine aynı saatte başlayarak bitirilmeye çalışılacak. yirmi sekiz Aralık'ta gerçekleştirilecek kuranın, e, plaka koduna göre bakacak olursak Adana'dan başlayıp Kırşehir'e kadar, yani birden kırka kadar olan, e, illeri kapsayacak şekilde olacağını öngörüyoruz. Sağlık Bakanlığı işçi kura çekimiyle alakalı detayları paylaşmaya çalıştım. Zaten, e, bu süreçte yanınızda olmaya çalışacağım videolarımla birlikte. Yarın, e, hem kuranın başladığını hem sonuçla alakalı bilgilendirmeleri yine kanalımdan yapmaya çalışacağım. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmından yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.